<coughs> Arkadaşlar, bugün burada otuz senelik namuslu ve faziletli mesai hayatı ile hepimize örnek olan büyük insan Hazım abimize veda etmek için toplanmış bulunuyoruz.
Bravo, bravo, yaşa, yaşa, yaşa.
Nevin kız, vallahi fena oluyorum.
Sorma anne, ben de.
Ya, ben de bir tuhaf oldum karıcığım.
Darısı senin başına Ramazancığım.
Allah'ım inşallah o günleri biz de görürüz.
Evet arkadaşlar, şu anda değerli abimiz aramızda son defa olarak bulunuyorlar. Ama şurası muhakkak ki o her zaman kalbimizde yaşayacaktır.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim hepinize çok. Bugün otuz altı senelik meslek hayatımın en duygulu, en mutlu gününü yaşamaktayım şu anda. Çok heyecanlıyım. Bu hislerimi ifade edecek, evet. Bu hislerimi ifade edecek kelime bulamıyorum.
Hadi abicim, kes pastayı da yiyelim.
Buyurun keselim, buyurun hadi, hadi arkadaşlarım, hadi, hadi.
Alo? Evet buyurun. Kim? Hazım Bey mi? Evet buradalar. Hazım Bey, sizi telefondan istiyorlar.
Ben mi? Bir dakika, bir dakika. Beni mi istiyorlar? Hayırdır inşallah. Alo. Buyurun efendim, ben Hazım. Hı? Ne? Tosun canı intihar mı etti? Bugün bu, intihar...
Ne?
Tosun'un...
Ver bakayım onu bana.
A Alo! Ne? Tosunum, Tosunum intihar etmiş!
Ne?
Ay, ay,
Ulan canımı, canımı intihar ettim be, bula bula bugünümü buldum ulan eşşoğlu!
Hadi çabuk çabuk çabuk. Yahu kayınvalideciğim yardım etsene biraz.
Yavaş yavaş.
Koşun koşun. Hemen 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 şuradan biraz. Canım yardım etseniz de hemen götürelim içeriye.
Hayrola Asiye Hanım, gene intihar mı etti senin?
Ya evet.
Bu sefer ne yuttu?
Evde mavi haplar vardı, onlar ortadan kalkmamış. Halbuki onların evinin kaldırması lazımdı.
Ay, benim suçum ne canım?
Onlardan aldı demek ki vallahi
Kurtulacak değil mi doktor bey?
E, tabii tabii, e, siz hiç merak etmeyin.
bıktım artık.
Hemen götürün, midesi yıkansın tabii, götürün.
Hadi anne yürü.
İtme be!
Hadi hadi acele edelim.
Doktor bey, geçen seferki ilaçları aynen kullanacağız değil mi?
E, tabii tabii.
Doktorcuğum, durdu durdu da tam bugünü buldu.
Bugün benim en mutlu bir günümdü, merasimim vardı, emeklilik günümdü. Hayır, bugün intihar edilir mi değil mi? Bula bula bu günümü buldu ya.
Ya, a, hayır söylemesek neyse söyledik de.
Değil mi? Ha, söyledi bu, ayrıca söyledi de ya.
Ya neyse canım, merak et.
Ay yavaş yavaş yavaş.
Baba değil Şam babası, ben çorbasını götürüyorum.
Aman be!
Getiriyorum yavrum, çorbanı getiriyorum aslanım.
Zaten hep bu şımartıyı onu be. Bak bak bak, bak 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 bak.
Anacığın sana çorba getiriyor
Zaten hep bu şımartıyı Tosun denen oğlanı, yalan mı damat?
Allah! Vurma be kardeşim, Allah aşkına vurma yahu, vurmadan konuşamaz mısın, İlla ki vuracak mısın?
Tamam tamam oldu. Hadi bakalım öyleyse içelim güzelce.
Yahu ne olur vurma be, vurma!
Ha? <laughs> Tamam, haklısın ha.
Ah canım yavrum, ah. Oğlum, yavrum, nasılsın evladım?
Ay, ölmek istiyorum ben.
Ah anasının kuzusu, yüzü de nasıl sararmış solmuş yavrumun, aman evladım benim.
Ay, ay, ay. Ay, niye kurtardınız beni? Ben ölmek istiyorum.
Ah canım, aman sus, ağzından yel alsın sus.
Ölmek istiyorum. Ay.
Yavrum benim, hadi kalk kalk. Bak anacığım kendi eliyle sana çorbalar yaptı.
Kalkma, kalkma, işte, kalkmayacağım, kalkmayacağım işte, kalkmayacağım işte ben.
Hadi inadı bırak bir tanem, hadi çocuğum benim, aman maşallah.
Ay.
Ne yetmişim de doğurmuşum böyle akıllı çocuğu. Hadi çocuğum, aman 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 yavrum.
Ay, çorba istemiyorum çorba.
Kendi elimle yaptım çorbayı.
Ölmek istiyorum. Çorba istemiyorum.
Çorba, çorba yaptım, çorba, çorba, çorba yavrucuğum.
Aa!
Bak ne güzel, bak bak, ay ne güzel, ne güzel.
Bakayım, bakayım.
Bak çocuğum, bak bak.
Aa, bakalım, ver bakayım.
Oh, aman, al, al içsin de büyüsün yavrum. Ah, hmm, afiyet olsun.
Hmm,
Ya.
ben çorba istiyorum. Ölmek istemiyorum.
Ekmek de doğrayayım, ekmecik doğrayayım içine yavrum ha.
Aa, anne ekmek doğru içine.
Doğradım, doğradım çocuğum, doğradım.
Ben ekmekli çorba içmek istiyorum.
Ama al oğlum benim.
Ekmekli çorba içeceğim anne.
Bak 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 kızım, al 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 yavrucuğum benim, afiyet olsun.
Ver bakalım o çorbadan şimdi.
Neden saçların beyazlanmış arkadaş, sana da benim gibi çektiren mi var? Neden saçların beyazlanmış arkadaş, sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin, yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin, yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim, O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim.
Kızım bu bitti, hadi onu tazeleyiver.
Aa, olmaz artık, tamam bitti, vallahi vermem.
Hadi canım. Öyle deme be.
Yıllardır yahu. Bırak gitsin Allah aşkına, kayınpederin bugün emekliliğini kutluyoruz.
Ya, ya, ya.
Aa, ah.
Yıllardır soruyorum.
Yaşa be damat be.
Yahu vurma ikide bir de sırtıma. Bu soruyu kendime.
Yaşa be damat, yaşa be damat.
Ne vuruyorsun yahu? Allah Allah, vurma.
Sen çok yaşa bir damat.
Hadi bakalım, çalmıyor.
Ah, merhaba Müjgan, hoş geldin.
Merhaba Nevin abla. Tosun nasıl?
İyi, yukarıda yatıyor.
Şey, duyunca öyle üzüldüm ki, görebilir miyim?
Tabii, gel.
Ela gözlerine kurban oldum. O yüzüne bakmaya doyamadım
Hoş geldin.
Rahatsız ettim galiba, özür dilerim.
ben.
Aa, estağfurullah, kim bu?
Hoş geldin hanım kızım. E Tosun için geldin herhalde he? Yukarıda yukarıda.
Ha, yukarıya bak, yukarıya bak.
Ya.
Ay, ay.
İbret için gelmiş.
Kim bu yahu damat?
Tanımadın değil mi?
Yo.
E tabii tanımazsın. O kadar çok ki maşallah.
Hı.
Gelinlerinden biri.
Ee?
Yahu bizim Fazıl Bey'in kızı.
Ee, peki ne istiyormuş?
Allah Allah! Yahu senin oğlan bu kız için intihar etti.
Ha öyle mi? Çal öyleyse damat, çal.
Ya! Noktadır ben.
Hadi bakayım şimdi güzel güzel yat uyu. Sabaha bir şeyciğin kalmaz.
Anne be, boşu boşuna ölecektim ben değil mi?
Ha canım benim. Tabii ya, hiçbir kız için ölmeye değer mi?
Tabii ya.
Ah, Tosun.
Hoş geldin Müjgan. <laughs> Hoş geldin.
Merhaba Tosun, nasılsın?
Ee, iyiyim, iyiyim, iyiyim.
Kim bu kız ayol?
E işte Müjgan be anne.
Ne? Uğruna intihar ettiğin kız bu mu? <laughs> Bana bak kız! Bana bak! Sen de hiç vicdan, hiç insanlık, hiç merhamet yok mu?
Vallahi teyzeciğim benim bir kabahatim yok. Evlenmezsen intihar ederim dedi ama ne bileyim laf olsun diye söylüyor sandım.
Laf olsun diye söylüyorum.
Aa!
Seni paramparça edeceğim, senin bacaklarını ya gel!
Anne ne yapıyorsun? Anne ne suçu var? Ne karışıyorsun sen? Araya girmesene.
Sen karışma, çekil Ay bir de kız...
Sakin olun teyzeciğim. Ne olur sakin olun, sakin olun. Tosun'un beni bu kadar çok sevdiğini bilseydim. Değil mi Tosun?
Vallahi ben de öyle zannediyordum ama çorbayı daha çok seviyormuşum. Değil mi anne?
Oh, benim küçücük oğlum çorbaya bayılır, çorbayı çok sever.
Ah, ne yani? Şimdi beni sevmiyor musun?
Annem hiçbir kız için ölmeye değmez dedi. Ya.
Tabii değmez, hiçbir kız için intihar etmeye değmez.
Kabahat bende zaten. Seni adam sanıp görmeye gelmiştim.
Müjgan, kardeşim, Dur bir dakika!
Maymun!
Gidersen git.
Ne biçim çocuksun sen be, ha? Kız buraya seni görmek için koşa koşa geldi.
Koşa koşa da gitti.
Hmm.
<laughs>
Hani onu seviyordun? Onun için intihar etmedin mi?
Ne yapalım, yanılmışım. İnsan yanılmaz mı yani? Değil mi ama anneciğim?
Aa, tabii yanılır benim güzel tonton küçücük yavrucuğum benim.
Bak annem de öyle söylüyor, gördün mü?
Aman aman!
Ah benim tosun yavrum benim.
<laughs> ben, ben
Oh, evin bebeğidir bu ayol,
Aman aman,
bebeğim, bebeğim, bebeğim.
bebeğidir.
şımart şımart, al oğlunu al!
Anne vuruyor, anne vuruyor.
Kız dokunma sen oğlana, ne vuruyorsun?
Ah, niye canım, hep onu korursun zaten sen!
Tabii korun söyledik ya, o evin küçücüğü.
Ne vuruyorsun ben? Ay, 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 ay!
Ay, dokunma kız, dokunma! O daha parmak kadar.
Bana vurdu, koskoca kadına hep onu korursun sen zaten!
Hadi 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 sen kalk da bulaşıkları mutfağa götür, hadi bakayım.
Aa!
Aa.
Sen onlara aldırma yavrum, uyumana bak. Hadi güzel anasının güzel oğlu.
Bana öyle, bana öyle, bana öyle.